Hele az bir sıkak da pasımız geçsin.
Amca sen. Ya amın amına koyayım ya. On, istesene ondan. Belki verir.
Ya şaka mı ya?
Dayı önce Viego'yu göstersene. Şey olmasın.
Ya dayı, herkes keleş tutuyor ama sen bir başka tutuyorsun ha.
yüz doksan. Al verdim.
Ha çok iyi.
Tamam. Dayı Viego yine counterlıyor.
Mundo, Pantheon, Diana, Talon, Shaco, Lee Sin.
Shaco çekmeyeyim. Shaco alırlar böyle diyeceğim de ban yedi zaten.
Ama maksat oynamayı bilmekte işte. Early'yi geçirmekte.
Mevzu araba değil, arabayı kullanan da diyorsun yani.
Aynen öyle dayı. Bizim şekil şemal misal.
Yenilmez girmiş. Ve flash'ı yok.
Oo.
Şey de yapabilirsin. Level ikiyi bekleyip E W da yapıp, yapabilirsin.
Aa, değil mi?
yüzde yüz yani.
Sıçrası yok zaten.
Evet. Aynen. Sen bilirsin yani. Amcasın sen, zala dayısın. Kulak memesini çek ama.
<laughs> Amca şimdi sen e, buradan şeyini al.
Şimdi ben nerede...
İşte görüşünü al. İstihbaratın olsun.
Hangi renk alayım?
Kırmızı.
Dayı plata sohbetleri.
<laughs> Harbiden Ahmet'in şeyi eli sonra.
Ah Ebu Cehil'de olacaktım, ne söverdim şimdi.
Amcam, amca red geldi amına.
Amca heyecanlandım.
<laughs>
Hah.
Amına gücüne yürüyor. Oldu olacak top yedide gidiyor amına.
Pantheon gelir diye şey yaptım da.
Dayı Pantheon redden başlıyor.
Dayı jungle başka dünya ya.
<laughs>
Jungle bambaşka amına koyayım. Yalan mı dayı?
Öyle ya.
Jungle apayrı ya. LoL iki ya jungle.
Şey gibi.
W uzun süre bekletince damage artıyor mu?
Yok dayı. Sadece stun atıyor.
Tamam. LoL iki gank bakalım mı dayıya?
Ee, aldım ki bunu ya. Oy!
Oo tamam.
Ananı avradını.
<laughs>
Bu da
Gel dedim.
şey değil mi? Friendly Fire'la açılıyor, sana W atıyorum, ölüyorsun.
Ha.
Aha. Geliyor bu. Sen devam et dayı, devam et sen devam et.
Dayı adama şey diyeyim.
Devam et. Amca dayı var mı?
Amca.
<laughs> Dejavu oluyoruz amına.
<laughs>
Bu da koyayım.
Tamam.
Girme girme. Çık çık çık.
Dönüşmesem kaçıyordum.
Aha tamam çıktım tamam.
Evet kaçtım lan. Ama güzel.
Bu da
Yapay flash attım amına koyayım. Dayı benim iyi gördün mü?
<laughs> fena amına koyayım. Ha.
Cevher gelmiş. Aha.
Hayda.
Amca. Aha.
Amca iş işlerinde.
Dayı benim E'yi görmen lazım.
<laughs>
Şşş. Sarelle gibi kesilmiş amına koyayım.
Bu da koyayım ya, efsane.
Koparttı. Bir de flash Q'yu kaçırdım falan böyle. Bu adam benim Blue'da olabilir.
Dayı başladılar sana ping atmaya.
Evet. Neyse no flash.
Amca bir taktik vereyim sana. üç pingden fazlasını atarlarsa mutant at. Kafan rahat oluyor.
Tamam ya. Ben zaten hani siklemiyorum çok öyle şeyleri.
Amca dayı
Hı. Dayı E ile lane'e gitmek çok şey ya.
<laughs> garip değil mi?
Hissettiriyor ama. İyi. Hareket hızı fena ya.
Aynen. Ben bir ara kara mühür katıyordum.
Adamın korkusu.
O E skill'i güçlensin diye.
Hmm, dayı Pantheon'da bir bir atmıyorum.
Aynen dayı.
Siker çünkü.
İtem bitene kadar ondan uzak dur. Ee, yok gibi ya. Aynen.
Tamam.
Gromp'u duruyorsa istersen Gromp'a git. Ben şu lavuğa biraz şey yap.
Grompo da durmuyor. Ben geliyorum ona.
Totem var burada.
Devam et sen. Amca salayım mı?
Al al.
İntihar ediyor zaten.
Amına koyayım. <laughs> Berço gibi.
Vallahi Berşi Trundle'ı. Tips, tips var mı?
Ee, altmıştı ya en son.
Kraken değil mi dayı?
Aynen dayı.
Ha.
Dayı iki bin yirmi üç kavgasını hatırlıyor musun?
<laughs>
Daha beter geldi.
Dayı ya. Geliyorum dur. Seraphine mi lan o? Ha sen gelmiş.
<laughs> Amca amca.
Amca!
Vay amına. Şey on saat İstiklal Marşı açtı sanki. Amca Genshin build'i yapıyoruz değil mi?
Devam.
Şöyle. Aynen.
İnşallah benim ormana girmez. Gözün yine bende olsun.
Sen neyim dayı ben?
<laughs>
Sen.
Amca ona bir daha geleyim mi?
Olur amca.
Ghost'u var mı?
Ben de geliyorum.
Ha yok. Katılır mıyız acaba bir mevzuda?
Şey yemeği yiyecek, yemek yiyecek. Bekleyelim. O yürüyecek zaten buraya.
Tamam. Tamam. Ben Gromp'tayım, Gromp'ta.
Aynen dayı Gromp.
Altı olurum. Gromp pardon şey kayıcıklar. <laughs>
Onun Blue'suna gideriz istiyorsan.
Olur olur. Ben bir altı olayım da.
Bu lavuk nerede amına koyayım?
Kirve bariyerim var, bariyerim var. Geldim.
Amca sen gir direkt.
Bu totemi temizleyeyim ya. Dayı var mı?
Bence sen Blue'yu al. Sonra dayı atarız. Ben bunu biraz yorarım.
Tamam. Tamam ona dayı var, dayı var.
Ultisi var, ultisi var.
Daha sıkıntı yok, gel sen.
E, E yok ben, E yok. iki saniye.
Gelmemiz yeter. Tamam ultisini attı.
Ha çok iyi.
Minyonları temizlemeye çalışıyor. Neyse tamam ben Blue'ya girdim. Seni dinliyorum.
Direkt şey yap ya.
Ama
Orayı buradan dolanacağım, sana geleceğim. O burayı kontrol etmeye gelecek.
yok.
Dayı lavuk umudu kesmiş herhalde.
<laughs>
Gözüm sana dayı.
Blue.
Bir şey olursa bağır.
Tamam. Dayı bu King Viego skin'de E atınca Puppet müziği çalıyor.
Aynen dayı, kutuyu sar.
<laughs> Amica. Ben seni seveyim. Sen beni sevmeyin.
Ya. <laughs>
<laughs> Amca bir daha geliyorum ona.
Amca bunu yiyeceğiz şimdi.
Amca ben ona dive istiyorum ya. Başka bir şey değil.
Paket servis yapacağım sana onu.
Tamam amca.
Bekle amca bu hemen
Gönder bana. Hadi amca.
git.
Da amca <laughs> amca.
Amca
Şakak kemiğine sokayım. <laughs> Şuraya atsana milyonları.
aç açıyı alamadık ama da.
Ben şeye giriyorum. Ee...
Kürtçük mü dayı?
Küçüklere dönüyorum. Allah'ım ya. Açıyı bulamadık ne dayı? Geometri mi çözüyor?
Pisagor teoremini bulduk.
Güneş açı dayı.
O da
Dayı Pantheon bir çıkacak şimdi altmış farm.
<laughs>
Diff atacak bana. Bu E de çok büyük ya. Yerini belli ediyor.
Ona şey yapıyorsun dayı. Ee, beş metre hafif açıyla atıyorsun şeyi, duvara yakınlığını. Öyle değmiyor.
Öyle mi?
Evet.
Geliyor mu? Aa, Base'i bozduk ya.
Gittim ben dayı. Ben ne ara doksan iki farm oldum.
Oy, Rampage. O marka değil miydi ama?
<laughs> Amca.
<laughs> Amca şey yaptı işte Loli.
Şöyle.
Aa, ne oluyor, zıplıyoruz? Lan amca?
Amca. Amca. E bak. Amca iyisin.
Amcayız. Dayı kule git.
Değil mi?
Amına oğlum ya.
<laughs> Dayı attığın kliplerde Allah gibi oynuyor seti. Şimdi niye böyle oldu ya?
<laughs> Bilmiyorum amına çok iyi.
Dayı bilerek yapıyor. Bana sosyal deney yapıyor. Viego'yu da taşıyabilecek, taşıyabilecek. Dayı.
Dayım her türlü taşır ya. Dayıya güvenimiz tam.
Dayı Pantheon önümüze geçti ya biraz. O konuda biraz.
Senin orman şeyi bir bak. Mesela o bir olunca daha fazla X P alıyor. Dayı emir kulu geldi karşıma. Memur Trundle.
Ana sikim bir hit atamadım. Sen nereye klik atıyorsun kanka ya? Viego'ya bu bot alınmaz değil mi? Ben hep ucuz diye seti alıyorum.
Yok dayı alma onu.
<laughs>
Çar'ın her şeyi cooldown'u çok az zaten. <laughs> Dayı izliyor musun?
İzliyorum dayı. Amca W'ni hemen atma. Ay biliyorsun ha.
E tabi amca.
Dayının şımarıklığı kes.
<laughs>
Dayı. A A Q Q.
Halledeceğim dayı.
A A Q Q ulti. Aa, Pantheon bir de ulti atıyor.
Dayı o ne amındaki Mortal Kombat kombosu mu?
Dayı çok bozuk çağırdım. <laughs>
A A Q Q <laughs> Amcam ya.
Dayı. Amca bizim ejderler Allah'a emanet oldu biraz.
Geldim mi de?
Bot.
Burası bizde. Burası okey.
Dur amcaya geliyorum. Orta Pantheon. Aa, Pantheon bota bakmış.
Aha geliyorum.
Bota gel gel flank. Bota flank gel.
Dayı o E ne amındaki? <laughs> Alttan geleceğim ben. Oo çok iyi.
Amca bir reset alırsa oynarız burayı. Amca.
Go go go. Koy devam devam.
Dayı sen mi tanklıyorsun?
Evet.
Tamam dayı.
on saniye ultime.
Oo.
Aha.
Dayı dayı dayı. Amca.
Bombastik. Bir Q. Oy.
O kadar.
Aa ben aldım. <laughs> Onu da keseriz. Onu da keseriz.
Amca.
Gel amca. İleriye gelecek.
Kim geliyor ki?
İleriye.
İrelia mi?
Aa şurada şurada.
Amca buradan geliyor.
Gel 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 gel. Buradan gel. Bekle ha.
Tamam tamam ben oradan gidiyormuş gibi yaptım.
Aynen öyle.
Amca.
Şey anladın değil mi? Bak Q atacak diye ben oraya attım.
Oo.
Kafana attım diyorum.
Adam amına koyayım number one set.
<laughs> Number one Viego. Viego Gaming sen misin?
<laughs>
<laughs>
Viego Gaming'den öğrendik.
Viegonicron.
Siz de böyle Viego oynamak istiyorsanız youtube nokta com Viego Gaming. Amca geçen bir Darius'a bir hatadan dolayı bir level'da öldüm.
Şey mi dayı, sağ kroşeyi iptal mi ettin yanlışlıkla?
Adam götümü genişletti. Evet.
Oo.
İzledin mi?
Onu ben de yaptım bir ara.
Yok, iptal etmedim. İptal etmedim de saldırıya devamının üçüncü vuruşuyla sağ kroşenin damage'ı yeter diye düşündüm.
Aa.
Yetmedi, adam Snowball'dan kesti beni.
Ah be dayı.
Bir daha saldırıya devam almayacağım Darius'a. Hep yenilmez amına.
Ya yenilmez güzel oluyor. Hani savaşıyorsunuz ya. Stacklemek iyi oluyor. Ha? Benim şey maçını hatırlıyor musun? Rengar versus Viego'da H T A girdim yanlışlıkla. Sorun yok.
Amca! Amca!
Abi çekil. <laughs> Skill yok, skill yok. Q at, Q. Lan minyona. Bu da
Çok iyi, çok iyi.
efsane ya.
Dayı daha başlamıyor bak, ben bir <laughs> ileriyi buradan kapatayım, sen buradan da alıyorsun. Dayı o nasıl bir kestirme amına koyayım.
Uzun yola bak, köyün yolu.
Üçüncü item ne dayı? Ne bileyim mi?
Ee, hasarın varsa Dominik al. Defans istiyorsan kalkan yay al.
Hmm, Dominik almak istiyorum şunların botu yüzünden. Bir de Nautilus da var ya.
Olur.
Çatır çutur vuralım.
T iki alıyorum ben.
Tamam amca.
İrileyi keserim ya. Şey yapmam lazım. Tokuşturmam lazım. Stun için.
Amca hepsi sende bu arada. Hepsi.
Oo.
Ben şundan fayda adamın redini alıyorum.
Ne oluyor, zıplıyoruz? O ne oğlum?
Amca. Olsun.
Amcanın ölümü. Bak Tristan'a bak.
Lan vur orospu.
<laughs>
E, çok iyi anlıyorum ya.
Hani
O aptal A D carry'lerden.
işte.
Aptal bot lane'ler.
O benim öldüğüm yerleri şimdi daha iyi anlıyorum. <laughs>
Evet. Babayı anladığımız saatlerdeyiz.
Pantolona bak, pantolona bak. Ay, izliyor musun?
Heh. Güzel dayı. Dayı ultisi yok.
Okey.
Dayı. İyi. Helal dayı. Q geldiği gibi kessin onu. Aha. Amca.
Baba sik. Lan.
Oo. İyisin iyisin aldın.
Ananı sik. E atamadım.
Amca amca amca.
Ananı sik.
Oo. Güzel.
Can bas, can bas. Roblox.
Amca.
Ha yanlış oynama.
Dayı <laughs> sorak olmam lazım dayı, dur amına koyayım.
Bir sete bak amına koyayım. Kimin bu set lan?
Yani şimdi youtube nokta com Rubin ne oluyor?
Atakan var. Geldim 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 geldim. Dayı Kayısı da geliyor arkasından. <laughs> Sen biraz fazla gaza geldin.
Oğlum bana ne oldu lan?
Sen şeyi mi görmedin? Kayısı'yı mı görmedin?
Aynen.
Çarp şu an güçlü mü lan?
Güçlü dayı.
Güçlü. Tamam.
Pantheon'a göre güçlüsün şu an.
Dayı.
Ben güçlü müyüm dayı?
Gülmekten oynayamıyorum dayı. Dayı bitmiş.
Ben de ya.
Sen o LoL'ü bitirmişsin.
<laughs> Gel Atakan var diye.
LoL ikiyi bekliyorum. Atakan oynamam lazım.
Direkt Atakan'a yürüyek ya. T üç gitse sorun yok.
Amcaya bir blue verelim ya.
Oy eyvallah eyvallah. Başlayalım ya. Ha?
Amca.
yirmi beş saniye sıçrama.
İnsanlara şeyi tutuyor.
Güzel.
Ama buranın Irelia'nın T P'si varsa sıçarız buraya. dört vs beş oluyor otomatik.
Buna hangi salak vurdu ya? He gel Nexus'a gel ama şimdi. Nexus'a gel. Mid'den gidiyor herhalde. E başla ya başla.
Ee, dayı çık çık. Geliyorlar. Sanki. Yukarıdan Naut kapatıyor. Naut'u yakalayalım.
Aa. Geliyorum ben de.
Oo, Naut'un arkasında Kayısa var.
Geldim.
Çok iyisin. Çok iyisin dayı.
Tamam. Öldürdüm şeyden Nautilus'u da. Oy, ben base atıyorum.
İyi gidelim.
Ben base atıyorum.
At at. Amca. Güzel angle ha.
Sett ve Viego takımı her zaman kazandırır. Gel buraya Irelia. Q gelince ölecek bu direkt. Strat Breaker'a basacağım.
Dayı üç tane Irelia olsa bile seni kesemez orada.
Gariban amına koyayım.
İrelia'yı fena domaltıyor çarp.
Oy!
Lan <laughs> ne gerek vardı?
Bilerek yaptım biraz. <laughs> Oğlum çok havalı bak. Çok havalı bir şey bu.
Ya. Teflon Taylan'ı ne hale çevirdim.
Bakayım ya. Gidip E atıp oraya W atsam ölüyor da şovmenlik bizim işimiz.
Amca beni fena kovalıyorlar.
<laughs> Amca amca yüz metre var aramızda ama geliyor.
Oo.
Kaçtın mı?
Hı?
Ben on altı level olmuşum.
Kaçtım kaçtım. Amca bunlar şekil şükül yapıyorlar ama abi.
Buraya geleceğim ben. Bunların biletini keseceğim şimdi ben. Geldim. A?
Dayı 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 dayı.
Amca! Ben bana mı yazdı? Şey, kurta daldım da.
Şey ya, Morgana şuradan dolanmış da lavuk geri vites attı az önce.
Dayı,
Beni sattı.
orada Flash'ın olduğu evrende plays yapıyor musun?
Evet.
Tamam.
İnat yükü fena birikmişti.
Niye attın ya?
<laughs>
Bir daha öyle ileriye atmazsın dayı Flash'ta.
Tamam dayı, bir daha yapmam. <laughs>
<laughs> Havalı diye yapıyor ya böyle şey. Amca şöyle bir problem var.
Sen bekle. Barona girsinler.
Benim barona girecek şeyim yok. Ee, çiçek de yok, flash da yok.
Sorun yok, sorun yok. Bırakalım girsinler. Ejder'e girecekler.
Girmeyecekler galiba.
Barona, Ejder kim?
Çünkü plat bunlar. Platolar oğlum girmiyor.
Ha. Oğlum böldüler lan.
Ben bu oyunu bozarım. Tatar kirve.
Bak bak.
Amca. Is everything okay? Dayı!
Bak. O ne oğlum? O can ne? Beyze gitti adam. Bak yürüyor hala. Bak Beyze yürüyor adam.
Dayı.
Yüzde yüz yaptı canım amına.
Bak W varken gangster sensin ama <laughs> W yokken Trundle kanka. Bunu kabulleneceksin yani.
Oğlum bir anda yüzde yüz oldu. Tutuştur falan koyduk bir de.
Trundle orada True'ya oturmamış yoksa o da öldürdü.
Harbiden ya. Dayı oyun istiyor abisi.
Dayı herif fena kim bu arada.
Hadi Lissandra at ultiye. Oy. Dayı ama o ne amına koyayım?
Dayı pazara gittik. <laughs> Pazara gittik. Sanırım baron girmeliyiz.
Sanırım. Amca ya.
Amca bizim top lane içgüdüleri.
Astigmat amına koyayım.
Lane itiyorum hala bak.
<laughs>
Kaçın.
Ama şeyi fark ettin mi? Mesela bazı şeyler için feragat etmen gerekiyor. Mesela farm ve gank'ten.
Evet. Mesela ben hayatta yani o Gromp'u skipleyip gelme falan yapıyorsun ya sen arada. Ben onu yapasım gelmiyor ama.
<laughs>
Gromp'u alayım öyle gideyim. Gol o golü alayım.
Ben de geliyorum oraya. Geldim. Karamboldeyim.
Tamam tamam. Yakaladık.
Ha, okey. Ben de geliyorum oraya.
Dayı bu sefer baron girdik.
Geliyorum ben de. Dayı dönüş amına koyayım. Heh. <laughs> Dayı kendini kaptırmış. Nautilus oynuyor.
Dayı ben eskiden şey sanıyordum. Viego birine dönüşünce kendi statları artı adamın statları sanıyordum.
He. Yok dayı, adamın statları sadece. <laughs> Ee, kalkan aynen.
Dayı ne alayım dördüncü tam? Kalkan ya.
Sonra da ebedi.
Tamam. Tamam.
Bazı durumlarda mahvolmuş olabilirsin.
Koru Koruyucu.
Yani o nadir durumlarda.
Amca. Amca.
üç saniye, iki saniye, bir saniye.
Blue'ya, Blue'ya ye, Blue'ya ye, Blue'ya ye.
Bomba sik.
Oğlum yetmesine gerek yok ama.
Bak dayı iyi izle şimdi bak, iyi izle.
Geliyorum.
Oy ya bombastik.
Amca, amca.
Ha?
Dayı, amca.
Amca.
Amca geldim geldim, sıkıntı yok.
Ben de geldim.
Amca ilk support'a support gel gel.
Sen neredesin? Kim? Herkes mi?
İlk support'a gel.
Herkes bende, herkes bende.
Orada Pantheon W S M, Pantheon W S M çık lane'den. Dayı amına koyayım.
İntikam al. Ay o flash ne ama? <laughs> O ne amına koyayım? Tamam. E at duvara. Ha. Aradan böyle süzül. Şimdi W. Ha, güzel.
Uuu dayı.
Ben ne kasayım? Var mı bu?
Dayı ben bundan sonra Viego main'im.
Ben de setmeyeyim abi. İşler değişti.
YouTube'da bir tane adam gördüm. Çok iyi editleri var. Ondan görüp oynuyorum şu an bu şöyle.
Ben de bir adam gördüm. Adam rank bir set olmuş.
<laughs> FNAF çekiyor ama bir anda setçi olmaya karar vermiş.
Ay Allah. <laughs> Geliyorum dayı.
Dayı nerede ben? Dayı nerede ben oraya?
Dayı bu ne amına koyayım? Bir de canım azken düşün. Geldim. <clears throat> Ha pardon amına koyayım.
<laughs> Biz sana sinirlendi dayı. Amca?
Efendim? Oynayacağım. Evet evet evet.
Montaj bir şey, montaj bir şey. Ha.
Ho ho. Herkes bende.
Hayır hayır hayır.
İntikam sırası sende amca. Dayı o ne amına koyayım? Saraçhane yolunu kapattın ama. W Q. Ah be.
Aman oğlum.
Bir W Q yap. W Q. W Q.
Geliyor geliyor. üç saniye, üç saniye, üç saniye, üç saniye. Ha gerek kalmadı dayı, mal bu amına.
Ha gerek yok bana.
<laughs> Ya düz kaçsa kaçacak amına koyayım.
<laughs> Vallahi bak.
Lan lan ne oturuyorsun? Karakterin özelliğini kullanmalıyım falan diyor.
Amca fenayız ya. Dayı bu ne amına koyayım? Bu ne?
<laughs> Dayı hala satmadı.
Bizim milleti elli goldluk pot almayın diyoruz. Bu gidip tek iksiri çekmiyor. <laughs>
Ayağa kalk ölüm, seni fetheden krala selam ver.